Selamlar güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün aşk hayatınızı derinlemesine yorumlayacağım. Evet, sadece bir kişiyle alakalı değil de sizin genel aşk hayatınız üzerine bir yorum yapıyor olacağız. Olacağım daha doğrusu. Umarım sizin için yararlı bir açılım olacak. Bu zamansızdır. Ne zaman karşınıza çıktıysa mutlaka içinden alacağınız bir mesaj vardır. Ama tabii ki de kolektif bir açılımdır. Kendinize uyanları almayı ihmal etmeyiniz. Böyle içimde yüksek bir enerji var. Güzel bir açılım olacak diye hissediyorum. Şöyle bir sizin enerjinizi hissettim. Evet. Hadi bakalım. Dönüşüm. Belli ki aslında daha olgunlaştığınız ve belli olduğu üzere dönüşüm, değişimden geçtiğiniz bir dönem içerisindesiniz. Belki biraz daha kontrolü bırakmakla, kontrolü elinizde tutmak arasında gidip geldiğiniz bir dönemdesiniz. Özellikle aşk hayatınız üzerinde. Yani kimileri böyle ilişkisiyle ilgili çok büyük çabalar sarf etmeye çalışıyordur. Kimileriniz de tamamen böyle salıp akışına bırakmak istiyordur. Ama bu iki şey arasında kalanlarınız da olduğunu görüyorum. Peki. Şöyle yapmak geldi içimden. Hadi bakalım. Ay, mis gibi bir kartlaştık. Bakar mısınız? Ya burada aslında umudunu yitirenlere şöyle çok güzel bir kart geldi. Aşka dair umudunu yitirme. Senin için hala çok güzel olasılıklar vardı. Ay, tüylerim diken diken oldu. Böyle bir duygulandım, şu iki kartın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi geçmişte çok acı çekmiş olabilirsiniz. Asla istediğiniz sevgiyi, hak ettiğiniz sevgiyi karşı taraftan görememiş olabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz insanlar sizden kaçmıştır. Sizi sevenlerden siz kaçmışsınızdır, uyuşamamışsınızdır. Ve artık hani öyle bir nokta gelmiştir ki aşka, sevgiye dair inancınızı kaybetmişsinizdir. Ve hatta bunu söylerken duygulanıyorum ama artık aşkı hak etmediğinizi düşündüğünüz bir noktaya gelmiş bile olabilirsiniz. Sevgiyi hak etmediğiniz, mutlu aileyi hak etmediğiniz bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Ama burada kartlar ne diyor? Hala bir umut var diyor ve hala bir umut varı bu iki karttan daha güzel anlatamazdı. Bir kere bu mutluluk kartıdır. Güneş. Güneşin o sıcak enerjisini içinde barındırır. Zaten renginden gördüğünüz üzere sarı, mutluluk enerjisi.
Ve bakın burada da bir kupa şövalyemiz var. Romantik, duygusal, size şöyle bir baktığında duygularınızdan anlayacak, ihtiyaçlarınızdan anlayacak birisi var burada. Bakın kadın olun erkek olun fark etmez. Yani bunu böyle siz eğer erkekseniz ya da işte hoşlandığınız kişi kadınsa bunu kendiniz olarak düşünebilirsiniz. Ya da işte bunu bir kadın olarak hayal edebilirsiniz. Ben burada cinsiyetsiz yorum yapıyorum. <sighs> Kupa onlusu, kupa onlusu. Duygusal tamamlanman gelecek diyor. Arada korkulara kapılabilirsin ama bu korkular seni ele geçirmesin. Bakın kontrolün altına gelmiş bu korkular. Diyor ki o korkuları hemen kontrolün altına al. Seni ele geçirmesinler. Burada hala senin için güzel bir ilişki, mutlu bir ilişki, sağlıklı, huzurlu, dinamik bir ilişki ihtimali var. Burada olasılıklar var. Ama bakın şöyle bir şey var. Duygusal anlamda yaşadığınız şeyler, negatif şeyler, pozitif şeyler, sizi hayal kırıklığına uğratan şeyler, sizi ağlatan şeyler. Burada hepsi sizin olgunlaşmanıza sebep olmuş ve sizin bir dönüşüm yaşamanıza sebep olmuş. Mesela bu açılımı dinledikten bir ay gibi bir süreç içerisinde kendinizi çok daha farklı hissedebilirsiniz. Çok daha sevecen, çok daha sevgi dolu, çok daha pozitif. Belki hiç cesaretiniz yok sevmeye, sevilmeye artık. Buralarda bile böyle bir fikrinizin değiştiğini görebilirsiniz. İçinize değişik bir cesaret geldiğini görebilirsiniz. O yüzden birçoğunuz, özellikle yalnız olanlarınız güzel ilişkiler yaşayacak, tamamlanmalarını bulacaklar. Kendilerini tamamlayan o ruh eşini bulacaksınız. Kendinizi tamamlayan ruh eşini bulacaksınız. Çünkü burada artık zaman gelmiş. Artık bir dönem kapanıyor, bir dönem açılıyor sizin için. Görüyorsunuz. Ve kalıcı olacak bu kişi, bakın. Para kralı kalıcı olacak hayatınız. Yani öylesine gelen bir yaz aşkı, öylesine gelen bir flört değil bu. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ben burada gerçek aşktan, gerçek sevgiden ve güzel bir ilişkiden bahsediyorum. Ama şunu da unutmayın, burayı biraz hızlı geçtik. Korkularınızı kontrol edeceksiniz. Şimdi biri geliyor mesela size doğru, fark ettiniz, heyecanlandınız, böyle tüylerinizi ürpertti, midenizde o kelebekleri uçurttu ama korkuyorsunuz. Kendinizi sınırlıyorsunuz. Bir daha aynı şeyleri yaşayamam diyorsunuz geçmişteki negatif kayıtlarınıza bakarak. Ama burada ne diyor kartlar? Bunlar birer illüzyon. Kendini ne kadar bırakırsan o kadar aşağı çekileceksin.
Bırakma kendini. Kontrol altına al. Kendi duygularını kontrol altına al. Bırakma kendini. Çünkü burada hayatına, karşına çok güzel bir fırsat çıkacak. Burada aklıma şu geldi. Bir dilek dilersiniz ya hani böyle size olduğunda gerçekten mutlu edecek bir dilektir ama o dileğin olması için de sizin hayatınızdan bir şeylerin değişmesi gerekiyordur. O dilek olmadan önce şöyle bir şey olur. Mesela bir yere taşınmaya karar verdiniz. Duygusallık üzerinden vermeyeyim örneği, daha anlaşılır olsun. Yurt dışına taşınmaya karar verdiniz. Tam olacak ama olamıyor. Olacak ama olamıyor. Bunu neden gelir bu önünüze biliyor musunuz? Emin değilsinizdir. Ve hayat sizi son bir defa tartıyordur. Orada ben aslında olduğum yerde konforluyum dediğiniz noktada o ihtimal uçar gider. Ama derseniz ki hayır ben kararlıyım, ben taşınacağım, ben gideceğim. O zaman o ufak tümseyi de aşarsınız ve dileğinize, niyetinize kavuşursunuz. Ya bu bunun gibi bir şey aslında. Burada o içinizdeki o son anda gelen bir korku olacağını görüyorum. Ama bakın, bırakıyorsunuz kendinizi duygulara, bırakıyorsunuz en yüksek derecede, en kendinize güvenecek derecede burada duygularınıza kavuşuyorsunuz. Zaten bunun bir üstü de diğer insanla, yani partnerinizle, gelecekteki partnerinizle beraberlik. Kupa dokuzlusu ve kupa onlusu üst üste geldi. Ben burada aslında şöyle bir ayrım çok yapmadım. Bu kişi sizin halihazırda zaten aşık olduğunuz ama kavuşamadığınız birisi de olabilir. Ama bazılarınız için yeni birisi de olabilir. Özellikle uzun zamandır yalnız olanlar, kimsenin onu anlamadığını, kimsenin onun kalbine dokunamayacağını bir daha düşünenler için yepyeni birisi. Ama aklınızda böyle biri vardır. Hani olma olasılığı da vardır yani. O kişi de gelebilir arkadaşlar. Tabii bunun kim olduğuyla alakalı bireysel açılımda daha net bilgi verebiliriz. Burada bakın korkuların altına gelen kart. Aslında biraz önce anlattığım şey. Girdi bu insan hayatınıza. Gördünüz bu insanı. Bir anda aslında çok yüksek hissederken bir anda kendinizi yine düşürdünüz. Neler oluyor? Diyorsunuz ki ben ne hissediyorum? Benim hissettiğim hangisi? Bu gerçek mi? Bana dair bu kişi samimi mi davranıyor? Yoksa mış gibi mi yapıyor? Beni gerçekten seviyor mu? Sevgisi gerçek mi? Yoksa benden başka bir beklentisi mi var? Başka yararlanacağını bir mevzu mu var? Böyle düşüncelere girebilirsiniz. Hemen çıkın. Hemen çıkın. Yani burada hemen şu kontrolü böyle tekrardan elinize almanız gerekiyor ki burada tekrardan mutluluğa ulaşabilin.
Ve bakın bir yıldız kartı. Yani bir şeylerin aslında yolunda gidebileceğini gösteren çok da güzel bir umut ışığı görüyorsunuz. Bu umut ışığını size karşı taraf verecek. Yani burada sizin ikilemlerinizi gören bir taraf var. Dedim ya size, böyle gözünüze baktığınızda sizi gören, hisseden, anlayan biri geliyor. O yüzden duygulanıyorum ben. Ve yani şurada gelen karta bakar mısınız? Zaten burada romantik bir partnerin gelişi var. Bir dönemin kapanıp bir dönemin başlayışı var. Sizin zaten burada bir olgunlaşma süreciniz olduğu gözüktü. Ve gelen kart duygusal başlangıcınız. Artık bu saatten sonrasında bir kuşku, bir şüphe, içinizi kemiren ne varsa bu kişi sizin aklınızdan söküp alacak. O yüzden de kendinizi belki de ilk defa, belki de uzun zamandır ilk defa aşkın kollarına teslim edeceksiniz. Hatta bugün olumlama cümlesi olsun mu? Kendimi aşkın kollarına teslim ediyorum. Müthiş, daha ne olsun? Bakın bakış açısı değişikliği. Burada bu ilişkiyle beraber aşka dair, sevgiye dair, ilişkilere dair bakış açınız öyle bir değişiyor ki. Çünkü karşınızdaki insanın ilişkiye katılım gösterdiğini görüyorsunuz. Bu ilişkinin sadece tek taraflı olmadığını görüyorsunuz. Sadece sizin tarafınızdan bir şeylerin ilerlemediğini görüyorsunuz. Yani burada karşılıklı bir çaba olduğunu, karşılıklı bir katılım olduğunu görüyorsunuz ve bu sizi çok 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 mutlu edecek. Üzerinizden o yükleri alıp götürecek bir şey. Ve en son korkularınızı artık iletişim yoluyla üzerinizden atacağınızı gösteriyor kartlar. Ben demiyorum ki ilişkiniz boyunca hiç aklınıza korkular, hiç aklınıza şüpheler gelmeyecek demiyorum. Ama ne diyor kartlar? Bakın nereden nereye geldik. Şurada saf korkudan burada acabalara, burada da çözüm yoluna geldik. Görüyor musunuz? Burada şunu gösteriyor. İletişimle, karşınızdaki insanla konuşarak, şüpheleriniz olduğunda dile getirerek, ondan karşılığını, cevabını alarak artık bir şeyleri çözümleyeceksiniz ileride de. Yani burada sağlıklı ilişkinin aslında kodlarını teker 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 çözüyorsunuz. Oh, aldım, kabul ettim. Bu açılım alınır, <laughs> kabul edilmez de hangi açılım edilir? Yani müthiş, son zamanlarda yaptığımız belki de en güzel açılım oldu. Ama şunu hissediyorum. Gerçekten, ay hala tüylerim diken diken. Gerçekten en Ya hak eden demek istemiyorum ama en böyle isteyen, en de belki de ümitsiz olanlara gitsin bu açılım. Bulsun sizi. Öyle niyet ediyorum. Ve burada çıkan her şeyi kodluyorum, kodluyorum, kodluyorum. Müthiş bir açılım oldu. Umarım buradaki bütün güzellikleri yaşarsınız. O zaten şurada çözülmeler var ya. Yani o aşamalar olmadan zaten bu olgunluk seviyesine ulaşılmıyor. O yüzden o aşamaları da sevin, olur mu? O korkuya kapıldığınız, yanılsamaya kapıldığınız tarafları da sevin. Hayat böyle güzel. Hepinizi çok seviyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olabilirsiniz. Yorum yapıp kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Dilerseniz de benden özel danışmanlık da alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Çok sevgiler. Kendinize çok iyi bakın.